Aç kapıyı, ama haberi sana ben verdim.
Olmaz. Önce ben kaydolacağım. <laughs> Ne yapıyorsun abla?
Kayıt aldım.
Olamaz. İlk ben kaydolacaktım. İyi de sen ortaokula gidiyorsun. Neden liseliler için alana kaydoldun ki? Ona abim kaydolacaktı.
Hii, olamaz. <laughs>
İlkokul, ortaokul ve lise seviyelerinde ayrı ayrı olmak üzere uzaktan eğitimle Hayrat Vakfı Yaz Okulları başlıyor. Kur'an-ı Kerim eğitimi, ilmihal ve siyer dersleri, iman hakikatleri, Osmanlıca dersleri ve eğlenceli yarışmalar. Tecrübeli eğitmenler eşliğinde kolaylaştırılmış eğitim. Üstelik tamamen ücretsiz. Kayıt tarihleri bir on dört Haziran. Dersler yirmi bir Haziran'da başlıyor. Ayrıntılı bilgi ve kayıt için yazokulu nokta hayrat eğitim nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Dünyanın her tarafından kayıt olabilirsiniz. Hayrat Vakfı Yaz Okulları. Hem öğren hem eğlen.